Lotus Tarot'tan selamlar. Bakalım seni kıskanan kişi kim? Hayatında senin enerjini ve başarılarını takdir eden biri var. Bu kişi genellikle olgun, duygusal açıdan zengin ve etrafına pozitif enerjiler yayıyor. Fakat bu durumda onun sana karşı bazı kıskançlık hislerine yol açıyor. Durum biraz karmaşık gözüküyor. Çünkü bu kişi duygusal olarak seninle bağ kurduğunu hissediyor. Ama aynı zamanda kendi güvensizlikleri ve maddi kaygıları yüzünden bu bağın zedelenmesine neden olabilecek davranışlar sergiliyor. Bazen kendi endişeleri ve korkuları nedeniyle bilerek veya bilmeyerek sana zarar verecek eylemlerde bulunuyor. Şimdi bu kişi yaşamındaki değişiklikler ve kayıplar konusunda da oldukça hassas bir bünyeye sahip. Belki geçmişte bir şeyler kaybetmiş ve bu yüzden şimdiki ilişkilerinde fazla korumacı ve kontrol edici olabilir. Bu sebeple ilişkinizde bazı güç mücadelelerine ve anlaşmazlıklara yol açıyor. Bu kişinin bazı aldatıcı eğilimleri veya gerçek duygularını gizleme ihtiyacı hissettiği durumlar da var. Belki de kendi endişesi ve belirsizlikleri yüzünden ilişkinizde belirli bir dozda manipülasyon ve yanıltmaya da yer veriyor olabilir. Bu durumu iyileştirmek için onunla açık bir diyalog kurman gerekir. Karşılıklı anlayış içerisinde olmanız sizin için faydalı olacaktır. Etkileşim verenlere şifa olsun.